Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde on numara beş yıldız. Bugün harika bir videoyla karşınızdayım kardeşlerim. Gerçekten gülmekten karnınızın yırtılacağı bir video. Hemen videonun kısa bir spoilerını vereceğim. Yine Özlem'le baba kız troll yaptık arkadaşlar. Eşleşmeden böyle elli yaşında bir tane abla geldi. Bir tane de marangoz abi geldi. Bunları trollemeye çalıştık. Normalde her videoda mesela böyle Özlem'le girdiğimiz zaman eşleşmeden gelen insanlardan Özlem'e bisiklet falan istiyoruz ya. Bu sefer çıtayı bayağı yükselttik arkadaşlar. Adam mobilyacıydı. Oturma grubu istedik arkadaşlar. Mutfak dolaplarını dedik yenile. Yemek masası istedik, yemek odası takımı falan istedik. Adam diyor yedi yaşındaki çocuk yemek odası takımını ne yapacak diye.
Ne bileyim abi.
Bayağı bir goy goy video geçti arkadaşlar. Fazla spoiler vermeden sizi videoya alayım. Videoya geçmeden önce güzel kardeşlerim, nacizane şu güzel parmaklarınızla bir tane beğeni atarsanız çok çok sevinirim. El birliğiyle bu videoya on beş bin beğeni yapabileceğimize inanıyorum kardeşlerim. Biz yaparız, Rohan ailesi başarır. Hadi videoya geçelim. Aslan kardeşim. Ne paşası ne paralı, olsa da bahtı karalı. Bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı. Ne paşası ne paralı, olsa da bahtı karalı. Bu alemin tek
O ne ses abla ya? Kim kim söylüyor bunu?
Bu sesi kimden geliyor?
kralı, bir tek sensin Ankaralı.
Tümüm açık herhalde.
Özlem,
Bu yüzde yüz Ankaralıdır ha.
Baba.
Özlem,
Söyle baba söyle.
kızım, kızım.
Söyle babam.
Nereye atlayacağız kızım? Kurban baba kurban. Nereye atlayacağız?
Bizim şey, benim tümüm kapalı bizim
Baba çok güzel bir yer buldum.
Nereye atlayacaksın kızım?
takımdan herhalde.
Yok bizim ekipten abla.
Sürpriz sürpriz.
Hı hı.
Beni takip edin olur mu?
Özlem sen benim ismimi değiştirdin. Özlem yine sen benim ismimi değiştirdin. Bak Orhan yapmış, uçuna böyle sivri sivri bir şeyler koymuşum benim ismimin.
Bir
Yok baba. Otomatik eşleşmeyi açtım baba.
Kızım benim ismim hani şeydi, Muhtar Orhan'dı.
<laughs>
Sen benim ismimi direkt Orhan yapmışsın.
Ve biz Orhan biz ayrı atlayalım Orhan.
Baba bir Orhan
O
Biz rank
daha var.
benim benim değiştirmemiş kızına, kızma fazla kızma kızına ya.
kasıyoruz.
Benim ismimdir o.
Orhan.
Özlem bunlar kim?
Baba otomatik eşleşmeyi açtım ya baba.
Kızım sen niye fotomatik çiftleşmeyi açıyorsun? Ben sana kapat dedim her seferinde. Biz yabancı insanlarla konuşmuyorduk hani.
<laughs>
Abla bunlar çok komik ya.
Ya senle oynayınca baba ölüyoruz.
Şeyden otomatik eşleşme de bir arkadaşlar ben anlamadım da herhalde yanımızda bir de çocuk var şey Özlem ben Özlem anladım adını merhaba senin <laughs> abla abla <laughs>
Söyle amcaoğlu, söyle amcaoğlu, söyle kardeş. Merhaba biraderim. Hacı, söyle birader. Ablam mı?
Abla abla erkek değil.
abla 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 muhtar <laughs> öyle çok çok
Nasıl abla sesi bu? Bildiğin erkek, bildiğin erkek sesi geliyor.
Yok yok.
delikanlıyımdır muhtar.
Ee, maşallah. Senin
Sen muhtar mısın muhtar? Biz rank kasıyoruz kardeşim.
ben ben abla hangisine cevap vereyim sen bana söyle.
Sen bana abla de.
Muhtara mı cevap vereyim? Rank kastığınıza mı cevap vereyim? Hangisine cevap vereyim? Kafam karıştı ben şimdi.
Ama şimdi biz
Hangisi denk
Aferin Özlem.
sizi takip ettik de
gelirse.
Aferin Özlem.
hangisi denk gelirse ona ver.
Biz bana güvenin, bana güvenin, bana bana.
Ay. Hih. Özlem bizi drop sanacaklar Özlem ablacığım.
Yok yok yok.
Aferin.
Özlem sen kaç
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bebişim.
yaşındasın?
Yedi.
Maşallah. yedi yaşında P U B G oynuyorsun, ne güzel.
Evet.
Ee, benim kızım öyle.
Hmm.
Baba.
Bir de babasından oynuyor anladığım kadarıyla.
Okulu nasıl?
Bak.
Güzel. Baba buraya atlıyorum, olsun bir şey olmaz değil mi?
Aferin.
Olmaz kızım, atla istediğin yere atla. Biz zaten aşağı indiğimizde zaten oyunda otuz kişi falan kalıyor.
Tamam, burası çok güzel bir adaya benziyor.
<laughs> Doğru söylüyor. Bu iniş daha ancak o kadar kaldı. <laughs>
Şeyde, aynen. Ben Özlem'i takip edeyim, üzülmesin bari. Özlem.
Beni takip edin zaten.
Senin ismin niye altmış bir horozlu?
Ettim ettim seni hadi. altmış bir Farozlu benim doğduğum, ben Trabzonluyum
Horoz ya, horoz gibi davranıyor.
Ee,
muhtar. Sen muhtar mısın?
muhtar değilim ama muhtar adayım ben. Allah izin verirse ben muhtar olurum bu dönem. Umuyorum ablacığım.
He, muhtar yazmışsın da.
Evet. Benim babam
Ee ben
Onu da mıhtar yazmışsın.
muhtar olacak.
ee ben muhtar şimdiden şey yapıyorum.
Ee,
Ankara Polatlı Şentepe Mahallesi'nde oturan insanlar varsa ablacığım. Hani gelsinler tanışalım, bana oy versinler falan diye öyle yap dedim ben.
ee, anladım. Burada adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Oo, adam var, adam var, adam var, adam var. Nerede var?
Ay silah da yok. Neyse kaçsın şeyler. Dur bakayım.
Bana sıkıyor.
Özlem.
Ben şöyle bir kaydır. Bende pompalı var bir tek. Özlem. Özlem gel bu tarafa.
Abla adaya düşeceğiz.
Baba vuracağım.
Kimse adaya düşersek çıkamayız biz Orhan. Orhan çıkamayız.
Düşmek oğlum.
Çocuk da indi buraya ama.
Beni de vurdular. Beni de vurdular.
Ay.
Bak ben düşeceğim, sizi
Ya
Ben kaçayım
kaldıracağım, tamam mı?
baba.
kaldırmaya gideyim.
Abla arkadaşlar biraz bilmiyor oyunu herhalde.
Ben kaldırmaya gideyim. Ben kaldırmaya gideyim rank.
Sizi kaçın bizi
Bize güvenip bize
E çocukla indik.
kurtarın bir yerden.
güvenerek hareket ettiler.
Benim kızımı vurmasınlar. Kızımı koruyun kızımı.
Muht Kızımı lahmacun kaçabiliyor musun? Ben kaldırmaya gideyim bebişim. Gel sen bana doğru.
Ay.
Ay kıyamam ben sana.
Benim kızımın gözünden
Beni vurdu.
Özlem ben sizi kaldıracağım kaçalım.
vurdular ya. Gözünü vurdular benim kızımın. Gözümden
Babaanne.
Özlem.
vurdular.
Ay kıyamam ben. Özlem özür dilerim. Bak kaldırmaya gidiyorum.
Ya.
Babanı da kurtaracağım. Seni de kurtaracağım.
Sen sen kurtar bizi horozlu.
Beni bir yere atıyor.
Ben kendimi kurtardım abla.
Ben kaldırmaya kurtardıysam ben burayı benim kaldırma.
Sen nasıl kurtardın lan kendini?
Adadan kurtardım kendimi.
Ben nasıl kaçtım oradan bilemiyorum.
Gel.
Ama biz rank kasıyorduk da.
Orada mavi bir ışık var bak, o mavi sisin içine gir, tamam mı Muhtar?
Nerede var? İs yok burada.
E çıkacak, birazdan çıkacak oradan.
Efendim bak.
Siz yeni mi başladınız bu oyuna?
Baba kaldım.
Yok yok biz üç ay, üç aydır oynuyorum.
Benim babam yeni bar...
Ha, yenisiniz.
Canım benim.
Baba geldi baba.
Muht muhtar bizi kollayacak.
Kızım nerede?
Abla
Şimdi siz adaya mı indiniz?
Kızım gel.
Baba adam.
Kızım gel gel. Gel kızım gel.
Baba adam geldi baba oraya. Adam var. Baba.
Ay kıyamam ya. Muhtar, muhtar. Şey korkmuyor mu şeyden? Bak benim de torunlar var muhtar. Benim çocuklara bak ben oynatmıyorum. Bak böyle vurulunca kıyamıyorum ben onlara. Ay. Lahmacunum vuruldu.
Öldüm.
Özlem.
Ay, kıyamam ben sana.
Dur kızım.
Şimdi lahmacunu ben mi
Baba adam var.
Babası kurtar onu.
kaldıracağım?
Senin yanında.
Kurtaracağım. Benim yanımda mı?
Baba.
Kızım bak sen basacaksın, tam ben kılıç atacağım.
Yo yo. Babasının yanında.
Hayır ya.
Bas.
Tamam baba.
Bas can torbanı bas bas.
Thank you.
Ben kılıcı bak seni koruyorum babası.
Bastım baba.
Sen bas.
Bastım bastım baba baba.
Çıkalım kızım.
Baba ölmeyelim.
Ben ne yapayım?
Aa, kurtuldum.
Aslansın kızım. Sen babanın kızısın babanın.
Kendini kurtardılar abi.
Kurtuldu.
Baba gel.
Kurtulduk.
Canımsın ya.
<laughs> Sanki şey gibi ha.
Orhan, Orhan.
<laughs> Var ya.
Hey.
Bizim muhtar Orhan, muhtar Orhan.
Abla.
Al çocuğu da madem bu tarafa doğru geldi ablası.
Tamam tamam biz.
Dayı oğlu. Öyle dedim bana değil mi?
Biz biz geliyoruz amca.
Gel de biz rank kasıyoruz ablacığım bak.
Sen sen ölmedin mi daha canın canın bitmiş, senin yaş kaç?
Eksi yemeyelim gel. Gel amcaoğlu gel. Ben sizi kaldırmaya geldim. Benim yaş beş nokta sıfır Orhan. Sence kaçtır?
beş nokta sıfır ne o K D gibi. Şey elli mi?
<laughs> Benimkiydi. <laughs> He, aynen ikisini yan yana getir Orhan.
Beni çocuk zorla oyuna sokuyor. Senin ne işin var be kadın elli yaşında oyunda?
He. Aa, aşk olsun muhtarım yani yaşı mı var bunun? Bak beni de buraya oğlum soktu. O bıraktı gitti. Ben buraların nöbetini tutuyorum muhtar. Benim de oğlum oynuyordu.
Eee versin.
Sonra oyununu bıraktı.
Bak beni de Özlem zorla sokuyor.
Sen gel bakayım sen. Özlem seviyor demek ha.
İyidir çocuk.
Evet.
Özlem de sevimli maşallah.
Ama seninle oynuyor iyidir. Bak şimdi en azından yalnız bırakmamış oluyorsun ya.
Ee amcaoğlu ben şey yapmam, ben kızımı öyle kimseye emanet etmem kardeşlik.
Şimdi iyi. Yani böyle olacak işte.
Ay kurban olurum.
Bak babalık budur işte.
Ee, ben babasıyım. Ben onu oyunu bıraktırmaya çalışırken en sonunda ben oyuna başladım.
<laughs> İşte zaten öyle oluyor.
<laughs> Benim gibi olmuş.
<laughs>
<laughs> Canına gittim. Seviyor musun sen Özlem oyunu?
Evet, çok seviyorum. Botları vurunca mutlu oluyorum ben.
Ey, sana kurban olurum. Botları sana da hadi bu sefer senin olsun.
Şimdi şimdi aha şimdi şöyle bir şey oldu.
Ben de bot
Özlem abla da botları çok seviyor ha, biliyor musun? O da senin gibi.
ben de çok seviyorum Özlem ama şu Orhan abim bana bırakmıyor yavrum. Hani o Orhan babanın muhtar olan Orhan değil. Şu Orhan abim var ya, o da botları çok
He. Bot ne oluyor?
İzle babamla.
sever sağ olsun.
Baba hani ben koşuyorum ya bot var diye böyle değişik hareketler yapan adamlar oluyor onlar.
Özlem Özlem gel sana çok güzel bir araba getirdim gel.
He.
Geldim.
Oo Özlem.
Bak arabama bak sana getirdim.
Özlem Özlem bak bak bak.
Efendim babam?
Araba, arabaya bak kızım, arabaya bak.
Bak bak sana çok güzel bir araba.
Bak bu amcan
Bak
Bakayım baba.
zengin.
sana bu ben sana bu arabayı
Oo.
O.
hediye ediyorum al.
Ben bisiklet istiyorum, araba değil.
Özlem. Özlem. <laughs> Kurban olurum.
Motor da getireyim bende motor da var.
Bisiklet mi istiyorsun?
Sana bir tane motor da getireyim.
Baba gel bin baba.
Yok.
Baba bin.
Yok yok. O gerçek hayatta bisiklet istiyor kardeşlik.
Onun gerçi he.
He, ama ben mobilyacıyım, ben şimdi bisikletçi değilim.
Tabii geç.
Ee, mobilyacıymış Özlem amca.
Alırsın Orhan abisi bir bisiklet. Ne var?
E, mobilyacıyım abla, bisikletle işim olmuyor ha.
Ne var? Kuzumun yaşı yetmiyor ki zaten.
Bak.
yedi yaşında araba mı kullanacak?
Bak ben bir şey diyeyim mi?
Abla.
Mesela Or şey Orhan amcası.
Sen mobilyacıysan bak benim kızım doğduğu günden beri bir hayali var. Hep böyle bir yemek odası takımı, oturma grubu, bir de yatak odası istemiştir. Sen onları yap o zaman mobilyacıysan benim kızıma.
Ay.
Ya vallahi için Muhtar, ben sana bir şey diyeceğim. yedi yaşındaki çocuğun ne işi olur yemek masası odasıyla, koltuk takımlarla?
Ne bileyim doğduğu günden beri istiyor baba bizim de yemek odası takımımız olsun. Bizim de mobilyamız
O çocuk nasıl bir
Kız çocuğu
olsun.
çocuk şimdi?
işte.
Çocuk nasıl bir çocuk? Çocuk
Kız çocuğu
Evet istiyorum evet.
ister genç odası, çocuk odası ister, sen yemek odası istiyor.
Orhan, kız çocuğu.
Vallahi istiyor.
İstiyoruz istiyoruz.
Bak istiyor. Sen yap bir güzellik de bir kızıma benim bir yemek odası takımı, oturma odası takımı. Bir de bizim mutfak dolaplarını yenile hazır elindeymişken. Kardeş ne olacak mobilyacısın.
Muhtar. <laughs> Muhtar.
Evet.
Muhtar.
Vallahi.
Bu var ya, ben bunu tanıdığım günden beri, bak bu benim kardeşim, bu beni tanıdığım günden beri bana Mardin'den badem şekeri gönderecek bu.
Abla gel bin arabaya.
Ee, sen nerelisin? Mardinli misin?
Ha, Mardinli.
Oo, Özlem Allah çarpsın zengin ha bunlar. Bak bu değil başka bir arabayla geldi. Biz daha önce görmedik
Bak
Zengin zengin.
ha.
arabalarıma bak Özlem bak.
Benim gönlüm zengin. Benim gönlüm zengin.
Ay.
Ben alırım Özlem'e istediğini, canı sağ olsun.
Özlem bak bak. Arabanın arkasına kendi ismini yazmış.
Baba.
Bak Aston adam Mardinli ya. Bak bu adamın ismi Aston. Aston Mardin.
Aa.
Mardinli bak şehrin.
Gördün bak. Bak. Bak Mardin yazmış arabanın arkasına kızım.
Yem...
Nasıl ya?
Görüyor musun? Mardinli ya.
Kızım bizim de paramız olursa buraya şey yaparız.
He, bak özel özel plaka yapmışım.
Özlem Orhan yaparız. Tamam mı kızım?
Onu evlatlık alayım.
Olur.
O kadar ya diyorsun bunu al şunu yap.
Kimi?
Bunu evlatlık alayım daha iyi.
Annesi.
Yok be ben evladımı, yok ben
Özlem'i.
Ulan Orhan var.
çocukumu mocukumu vermem kimseye.
Babam beni vermez.
Ben vermem çocukumu. Hey sen istiyorsan
E ne olacak evlatlık ara sıra gelip ara sıra gelip görürsün onu.
Babası onu vermez, onu çok tatlı bir kız.
yok yok sen istiyorsan mobilya takımı al kızıma.
Yok yok gelsin
Bir
Sen çocuğu niye
evlatlık alayım.
numara gel bir numara.
babasından ayırıyorsun Orhan? İstediği iki tane ne istiyor ki şunun şuracığında? İstediği bir yemek odası, bir koltuk.
Abla şimdi bebek odasını istese tamam derdim.
Yani
Genç odası istese tamam derim. Yemek odasıyla ne işi olur?
Ya bebek odası bizim işimiz ne var
Ne
e, çocuk
biz?
ala?
şeyde
Kardeşlik biz zaten iki göz odada oturuyoruz. Bizim biz salonda oturuyoruz, kalkıyoruz. Yemeğimiz memeğimiz hepsi. Bir tane odamız var bizim, yemek odası memek odası.
Aslan Muhtar, Aslan Muhtar onu çocuk değil de sanki sen istiyor gibi geldi bana.
Yalan mı söylüyorsun?
Vallahi kardeşlik ben yeni bir düğün yapacağım biliyor musun? Hazır elindeymişken işte onları da alayım dedim zaten. Özlem benim yanımda yaşayacak.
ay,
Vay, sen iki, iki karı mı yapacaksın?
muhtar annesi
Yok yok ya annesi bizi terk etti ya.
ay, niye ki ne muhtar?
Ha.
Aslında iyi bir
He.
Tamam tamam tamam.
adama benziyorsun. Niye ki ne?
He. Ya ben çok iyi bir adamım da işte karı karı beni beğenmedi. Neymiş? Kumar borcum varmış. Pavyona gidiyormuşum. E hemen pavyona gidiyor kumar borcu oluyor diye şey mi?
Oy oy.
Bu ev, ev mi terk edilir?
Adam mı boşanırmış diyorsun
Muhtar,
He.
ha?
muhtar, muhtar, muhtar kusura bakma da.
Muhtar hiç senden beklemiyordum ha.
Yani sende de güzel şeyler gözükmüyormuş bayağı.
Yok kardeş bizim şeyle.
Ben hiç beklemiyordum muhtardan yani.
Yani yok ya öyle şeyimiz yok.
Ama Özlem'in yanında.
Gençliğimizde yapmış olduğumuz ufak tefek hatalar yani. Her insan yapar kardeşlik bunu. Hatasız kul olur mu?
Şimdi yok mu muhtar?
Yok yok yok.
Böyle tatlı bir kızım var. Şimdi canına giderim.
Özlem sen ona kızmıyor musun babana?
Anladım. Önceden.
Bunları yaptım, bunları yaptım diye.
Yok, kızmıyorum.
Niye kız?
Benim babam o.
<laughs>
Aslan baba.
Bende iki tane iki tane çocuk vardı.
Çok seviyorum babamı.
Oğlanı oğlanı anası aldı götürdü. Özlem tutturdu dedi, ben dedi babamla beraber kalacağım dedi. Bu benimle beraber kalıyor Özlem.
Ay, kız çocukları babaya düşkün olur muhtar ha.
E kızlar babalara düşkün ya, ondandır.
Ee, bana düşkün vallahi.
Aynen.
Ben de kızımla beraber kalıyorum.
Kızların ilk aşkı babalarıymış ya.
Ee,
Kızların ilk aşkları babalarıymış ona göre muhtar. Bak sen iyi bir adama benziyorsun.
Özlem.
Hani beklediğini...
Efendim baba.
Bak bende fışkırttırma var kızım.
Ya yine mi?
Fışkırtma ne la?
Ee, bak bu bu.
O ne?
Sen kimdin abla? Bak abla çatıya fışkırtıracağım bak.
Göremedim baba. Oo, babam
<laughs>
Bak Öz
Spiderman olmuş.
Anca o.
Özlem bak ben buradayım.
Özlem baban
Fışkırtma değil o muhtar o.
Bak hop
Kaç.
Süpermen olmuş.
buradayım. Bak al kırbaç da sana vereyim kızım.
Bak bak.
Ay.
Al kırbaç da sana vereyim. Bak kırbaç.
Hay baba.
Kırbaç değil.
Al. Al. Al.
<laughs>
Baba öyle.
Kırbaç sen kullan.
Ay. Heh.
Bunu ben kullanayım gel.
Tamam. Oo, hadi baba gidelim.
Abla bunlar keyifliymiş ha.
Taramalı tüfeğin var mı?
Bunlara takılak artık ha.
He.
Özlem gidiyorsun Özlem.
Ben...
Gidiyorum baba bak. Arabayla mı gideceğiz?
Ben sana özel
Ee gel gel al.
Geldim.
araba getirdim Özlem.
Bak bak.
Binemedim baba. Dur. Gel.
Muhtar, ranka söz biz ablası.
Ey.
Dayı oğlu.
Yo yo ben de ben de ben de rank kasıyorum abla, ben de rank kasıyorum. Ya şey ma Ma Mardinli Mardinli mobilyacı kardeşlik.
Tamam bebeğim ona göre git de.
Efendim.
Sen sen şu küçük çocuğun bugün gün yüzü hürmetine bak.
Efendim.
Bir mobilya takımı gönder benim kızıma la. Bir oturma odası, oturma odası.
Tamam, mobilya takımı göndereyim. Hangisini istiyorsun?
Ya bir oturma odası falan ortaya karışık bir şeyler yap işte, bir ev düzülecek şekilde.
Orhan sen göndermiyorsan ben öderim la bak.
E ama şimdi Muhtar senin oturduğun iki, iki oda. Sen bunların hepsini nereye koyacaksın?
Kardeşlik yarın bir gün yarın bir gün bir kirada ev bulursam üç artı bire çıkar. Sen eşyayı gönder, ne yapacaksın sen benim nerede oturacağımı? Sen göndereceğim mi göndermeyeceğim mi?
<laughs> Sen gönder. Valla ben Özlem'in istediği bir şey varsa ben ödemeye razıyım.
Tamam canın sağ olsun nasıl olsa. Abla. Canı sağ olsun öyle diyelim de nasıl olsa bu oyundan
Orhan, değil mi Orhan?
Sen
sonra birbirimizi görmeyeceğiz. He diyelim bari.
sen ödemeye razı mısın?
Ay öyle deme ya.
altmış bir horozlu abla.
Oo.
Farozda farozda canı yer. Özlem'in canı sağ olsun. Özlem ne ya, gerçi ufak bir pazarlık yapalım.
Abla boş ver. Abla, abla, abla ben sana bir şey diyeyim
Özlem. Özlem. He.
Efendim.
mi? altmış bir horozlu abla. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Efendim abam.
Boş ver. Sen parasını sen buna parasını ödeyeceksen, bu iki numaraya parasını ödeyeceksen bu bunlar alışveriş yapmayayım.
Söyle kurbanım. He.
Sen bana parasını gönder abla. Ben kendim istediğim yerden alırım.
Yemin ediyorum bak muhtar şöyle yapalım.
<laughs> Vay.
Eğer ki Özlem'in istediği bir şey varsa hani böyle ufak ben de yani öyle çok şey yapmasa da ben alırım Özlem'e yani bisikleti ya da ona bir genç odası kaç paraysa
Ya şimdi şimdi Muhtar iste, bir şey istenilir tamam mı? Şunu gönder bunu gönder der de sen öyle bir şey istiyorsun ki olmuyor.
Ben ne istemişim kardeş? Bir
Özlem'in çok istediği bir şeyi ben karşılayayım.
Ya mesela dersen yedi yaşında.
bir yemek odası takımıyla oturma odası takımı, bir yatak odası takımı istediğim çok mu?
Ya şimdi ona göre bir şey iste.
Evet, biz onları istiyoruz.
<laughs>
Babam ne diyorsa o.
Ona.
E, Özlem sen bir genç odasını iste, çalışmak için çalışma masasını iste, kitaplık iste.
Babası bak bak canı görüyor musun kız çocuğu görüyor musun babayı?
Sen niye yemek odasını koltuk takımını istiyorsun?
Ya benim babam ne istiyorsa ben de onu istiyorum. Sen almamak için bahane
Şimdi Özlem sana bir soru soracağım
Babası.
üretiyorsun.
Özlem. Özlem bir soru soracağım.
Efendim.
Şimdi yemek takımıyla koltuk takımını sana gönderdim. Koltuk takımıyla yemek odasını ne yapacaksın?
İleride kullanırım. Şimdi kullanırım.
Mesela ne, ne olarak kullanacaksın?
Yatarım, otururum.
Nasıl kullanacaksın?
Kullanırız.
E, Özlem büyür evlenirse Özlem'in evine gönderirim ben.
Mesela yemek odasını nasıl kullanacaksın?
Bunu da değiştirsene kardeşlik desenini yapsana bunu da.
Hı hı.
Buna desen yap bir de.
Değiştiriyorum kardeş.
Aa Özlem direkt binince çıkıyor bunun desenleri la. Özlem.
Ay, bilmiyorum ki baba. Hiç arabam
Ha, ona mı bilmiyorum.
Yok yok değişmiyor.
olmadı.
Senin her şeyin olur Özlem. Sen daha küçüksün balım. Üzme öyle kendini.
Özlem bir şey dedim sana. Kız sana bir şey dedim.
Senin her şeyin olur.
Ne dedin?
Yemek yemek takımını nasıl kullanacaksın? Sen bana söylesene.
Ben kullanırım.
Üstünde yemek yiyecek.
Dur babası dur, ona soru soruyorum.
Sen Özlem de ne?
Sana söylemiyorum.
Orhan. Bizim Orhan. Muhtar Orhan değil. Bizim Orhan.
He efendim abi.
Ağzını burnunu kırdıracak. Şimdi sen şimdi çocuk orada diyor. Ona diyeceğine şimdi ne yapacaksın diye çocuğu baskılayacağına sorsana. Hani başka bir şey ister misin? İşine yarar daha bir şey ister misin? Çocuğu daha çok sorguluyorsun sen.
Bu abi çok cimri almayacak bence.
Özlem.
Gel balım gel, o bana
Bence de almayacak kızım.
Özlem.
badem şekerlerimi Ö- Özlem o bana badem şekerlerimi göndermedi daha.
Bak.
Senin istediğin bak benim yapabileceğim bir şey varsa.
Özlem. Özlemciğim.
Ay Allah'ım
Efendim,
Bir dinle amcanı bir
susma da susmaz ya.
efendim.
dinle bir amcanı dinle. Şimdi sen başka bir şey istiyor musun? Mesela şeker, leblebi.
Allah'ım inanamıyorum.
Ben alıyorum onları. Ben alıyorum. Sen kardeşlik oturma odası takımı gönderirsen gönder. Göndermiyorsan lazım değil.
Çok yemek türlerim ama siz boş verin. Kazandık her sefer, üzmesin sizleri. Deli dolu yılların bize geri gelmesi. Ding dang dong sizi bezdirsin. Pistols king kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Siz gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklaman. Yok olur kombinin on biri görmeden. Çok çevik Porsche der tam ekip yol verin. İşin sonu dijipin. Dijipin, dijipin.
He. Hadi Orhan buyur.
Aa, baba abla ablası ablası da babası da kızıyor ha. Ya gönder ya ya sus diyor. <laughs>
Koskoca muhtar adayı Orhan.
Çocuk
Yani o da var
Senin
odası da
yani.
yemek odasını ne yapacaksın diye niye?
olabilir.
Ha bak, ha bak çocuk odasını iste canımı al bak.
Çocuk odası olursa bak çocuk odasını. He.
Bak ne güzel söylüyorsun.
Ama hepsi hepsi.
Tamam o zaman biz Özlem'e <laughs> bu da babasının istediğine geliyor.
Özlem tamam canı sağ olsun diyelim, ne yapalım. Ya benim Türkçem çabuk bitiyor abla, ondan yoksa güzel konuşurdun da benim Türkçem çabuk bitiyor.
Sen çok sevimlisin. Senin Türk Türkçe mi var Allah aşkına Orhan ya? Bakma burada çocuk var da sana bulaşmıyorum şu anda.
Sen vallahi abla bence çocuk odası takımı da şey mi diye istemiyoruz biz.
Allah.
Sen bize direkt sen Faroz abla sen parasını gönder bize. Biz alırız çocuk odası odası. Madem bir iyilik hayır yapacağız.
Can, canın sağ olsun kardeşim. Beş tane torun var bende.
Ee,
Ben hiç kıyamam kız çocuklarına.
İyi ki
Yemin ediyorum.
beş torun mu?
eşleşme, iyi ki eşleşmede size denk geldik ha. Yemin ederim var ya abla beni mahvederdi.
Beş torun mu?
Beş tane torunum var. Benim bir tane kızımdan, üç tane oğlumdan.
Biri sıkıyor, kim sıkıyor?
Dö- dördüncü yolda oğlanın.
E maşallah.
Oğlum. Bir de ben kız çocuklarını çok severim. Biri mi sıkıyor bize?
Bizi ateş ediyorlar evet. Sen gelirsen gidelim abla gel.
Aa sıkıyorlar. Evet evet ses bir ses. Gel ben bindim balım. İçerideki şey.
Gel Özlem.
Beni almadınız.
Bizim Öz,
Gel kızım
Ben
Özlem.
gel gel.
bulamıyorum, kayboldum.
Özlem. Özlem babanı
Baba kayboldum.
Gel bu tarafa gel gel.
vuracaklar Özlem hadi.
Gel kızım gel.
Buldum.
Özlem babanı vuracaklar hadi. Muhtar kurtar bizi buradan. Muhtar kaçır bizi buradan. Rank kasıyoruz muhtar.
Ben dur dur abla ben halledeceğim halledeceğim abla.
Abla. Abla, abla bir dur ya bir dur, ben bir şey diyeceğim.
Efendim.
Vallahi bu arkadaşlarla oynamak iyiydi. Hele hele Özlem kızımız çok sevimli. Bunlarla oyuna devam etsek biraz da keyif alıyorum oyundan abi.
Tamam sen.
Bir de artı ikincisi de şöyle bir
Ya o çocuk olduğu için de ben...
Teşekkür ederiz.
avantajım var. <clears throat> Şöyle bir avantajım var. Özlem varken abla bana laf etmiyor.
Evet çocuk varken ben yapamıyorum öyle şey.
<laughs>
Evet Özlem sen olmadığın zaman Orhan abine çok güzel şeyler, maniler düzüyorum ben burada. Yanlış anlama. Oy önümüz dolu muhtar.
Önümüz dolu evet. Abla dur ben şuraya gireceğim şimdi bak. Bak burada bir tane çukur var, burada bekleyeceğiz tamam mı? beş dakika.
Tamam.
Heh.
Neyi bekleyeceğiz burada baba?
Uy orada alan var. Dikkat et kafana. Neredeydi muhtar?
Baba.
Nereden
Kız!
Uy bizim Orhan.
sıkıyor lan bunlar?
Ay inanamıyorum sana.
Özlem beni de vurdular Özlem.
İyiyim. Arada kaldık arada kaldık. Dur bir dakika bakayım
Baba.
Horoz abla.
ben dur. Dur bakayım az.
Tüh.
Ya.
Diyecektim sis atayım da sis yok.
Abu.
Her tarafa girmeyecektik buraya.
Puanları kaybettik abla.
Abla ağzımızı burnumuzu kırdılar.
Hayır. Ay inanam.
Ağzımızı burnumuzu kırdılar.
Kaldırmamız yok muydu?
Yoktu abla.
Kaldırmamız yok muydu Orhan?
Mobilyacı abi gel gel.
Niye girdin oraya balım sen?
Gel.
Geliyorum geliyorum.
Arkadan arkadan pusuk yapmışlar ya. Pusuk yapmışlar bize.
Kusuk yapmışlar da sen oraya niye girdin Orhan? Ben sana güvendim muhtar.
Ben çukurda saklanacaktım. Arka tarafta dıkşın dıkşın ateş sesleri geldi dedim. Bir ben bakayım abla. Ortalık karıştı vallahi abla.
Muhtar, muhtar bak gördük gördün mü? Ben oyumu sana kullandım ama kaybettik. Ne olacak şimdi?
Abla bir oyun daha oynayan mı la? Ben geleyim mi? Ya da siz gelin bizim odamıza.
Gel gel.
Tamam geliyoruz biz. Özlem.
Abi.
Abla çok tatlı değil miydi?
Evet, aşırı iyiydi.
Ama sana bak bu sefer bisiklet değil bak direkt mobilyacıdan gördün mü? Direkt sana mobilya almaya çalıştım ama adam yemedi.
Hı hı.
Sen diyor kendin için istiyorsun diyor.
Yok ya. Kabul etmedi.
Sana
Yani haklıydı bir nebze de. Güvenemez şu oyun ortamında.
sana bir sana bir sana bir mobilya dizeydik kızım. Bana ben de senin çeyizini dizmeye çalışıyorum Özlem.
<laughs> Abi ya. Artık açtık çıtayı.
Sen ne yapacaksın? Eh, bisikleti bisikleti ne yapacaksın? Sen direkt oturma grubunu çizen mobilyacı gelmiş. Özlem sen, sen git yanlarına beni çek de kaynatan biraz daha kapanışı söyleyeyim.
<laughs> Biraz da. Tamam. Tamam tamam hadi gidiyorum abi.
Hadi. Ya var ya çok tatlı takımlardı ya. <laughs> Adamlardan adamlar mobilya takımı istiyorum arkadaşlar. Yemek odası takımı istiyorum. Oturma odası istiyorum. Bir ara mutfak dolabına kadar istedim. Dikkat ettiyseniz mobilyacı.
Özlem.
Merhaba.
Özlem nasıl vurulduk orada Özlem?
Se Selamun aleyküm.
Bizi getirdiler ateşin ortasına attılar bunlar.
Vallahi hep
Aleykümselam.
Aleykümselam.
hep şu mobilyacı var ya, mobilyacı bizi şey yaptı ha, benim kafamı karıştırdı. Normalde ben ölmezdim.
Ya he he.
Diyorsun.
Vallahi mobilyacı, ben senden orada kafam karıştı. Acaba dedim yemek odası takımını mı alacaksın? Oturma grubunu mu alacaksın?
<laughs>
Mutfak dolaplarını mı yapacaksın diye düşünürken ben öldüm orada. Sen diyeydin ben sana şunu alacağım diye. Yok sorguluyorum. Küçücük çocuk ne yapacak yemek odası takımını? Yok mobilyayı ne yapacak?
He.
E ya muhtar şimdi akıl var, mantık var.
Ben diyorum ya sana.
Mesela küçücük yedi yaşındaki çocuk ne yapsın şimdi yemek odasıyla koltuk takımına? Hadi bir genç odasını istese olur.
Ama di ama diyor ya babam istiyor diye. Babam babasını sevdiği için işte.
Olsun. Babam istiyor diye bir şey yok.
Babasını sevdiği için.
Özlemciğim, Özlemciğim.
Efendim, efendim.
Ya şimdi sen benden başka bir şey iste ya. Yemek odasıyla koltuk takımı olmaz o.
Olmaz, ben çocuk odası istiyorum, oturma odası, yemek odası, hepsi.
Çünkü
İki, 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 iki odalı eve mi sokacağım bunları?
Bir yuva istiyor çocuk. Bir yuva istiyor Orhan.
He?
efendim
Ama o bir yuva istiyor.
he bir yuva istiyor.
E tamam, canı sağ olsun, ne yapalım?
O saydıkları hepsi bir yuva şeyi yani. Ne olacak ki şey yap.
Bak mesela şimdi şimdi
Canı sağ olsun.
Hadi.
benim kızım evlenecek yaşa geldi biliyorsunuz mu? Yani şimdi bunun mobilyaya ihtiyacı var. E, yatak odasını kız tarafı alırmış. Bizim için en önemli olan şey kız tarafı.
Aynı muhtar.
Muhtar sen ne yap biliyor musun?
Muhtar bizim
Kızını bizim bölgeye gönder. Oradan evlensin. Hepsini erkek tarafı alıyor.
yani, harbiden yok ya.
Ya yok ben yemek yok yok yatak odası takımını ben dedirttirmem yani. Yatak odası takımıyla salonun perdelerini biz yaptıracağız.
Hmm.
Tabii öyle diyordu. Bak adetten şey yapıyor. Muhtar da bak görüyor musun bizim gibi diyor ki kızın babası
Şimdi bak benim
E benim, benim oğlum da yedi yaşında muhtar. Şimdi bunları büyütelim de ileride bunları birleştirelim.
yok yok sen daha bugüne kadar daha sen bir tane sen bir tane mobilya almıyorsun o zamana kadar.
oy kızını mı istiyorsun ama
Hem benim kızım bir iki seneye kadar evlenir biliyor musun sen?
<laughs>
Evet.
yedi yaşında daha muhtar.
Yok yok benim kızım bir sen ne zaman evleneceksin Özlem?
<laughs> Muhtar ne ettin sen?
Ne zaman evleneyim baba?
Kızım bir iki seneye kadar evlen, yaşın geldi artık.
Bence de artık geçiyor.
Öz- Özlem yedi yaşında.
Bir şey bir sevdiğin var mı Özlem?
Yani yok, nasıl olsun. Ama mobilyalar gelirse bir düşünebilirim.
<laughs> Mobilyalar gelirse.
Tamam.
Bence sen Özlem ne yap biliyor musun? Küçük yaşta evlilik iyi bir şey değil balım. Biz mobilyaları senin istediğin şekilde ben istediğim bir bölümünden istersen eğer çocuk odasını ben Orhan abine şey yardımcı olayım. Çocuk odasını biz alalım ya da çocuk derken genç odası alalım ya da yatak odası muhtara destek verelim.
Yok yok. Sen normal e, böyle Bambi'nin döşeğinden koca bir yatak. Çünkü evlenir benim kızım şey değil ha, size şaka yaptık, yedi yaşında değil, yirmi iki yirmi üç yaşında kız bir iki seneye kadar evlenir, o çocuk sesi yapıyordu.
He. yedi yaşında değil.
Konuş kızım normalce.
Özlem. Özlem mi?
Evet, yir- yirmi dört yaşındayım. <laughs>
Ay.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
Vay abla görüyor musun? Nasılmış gördün?
Ay. İnanamıyorum muhtar. Ben de seni tuttum oraya.
Nasıl da yedik ama.
Ben de Özlem'e.
Ya şimdi şimdi,
İnanamıyorum şeyden. <laughs>
Helal olsun la.
şimdi biz biz mesela şey değiliz baba, yolumuzdayız yani, bizi yanlış anlamayın.
Çok şaşkın.
Şimdi birinden bir çocuk sesi yapıyoruz, birinden bisiklet parası koparıyoruz. Siz, sen mobilyacıydın şimdi biraz mobilya parası falan koparmaya çalışıyorduk işte, öyle mevzu.
Ay inanamıyorum muhtar. İnsanları mı dolandırıyorsunuz beraber olup?
Abo.
Yani yolumuzu buluyoruz derken.
Biz Yok sıkıntı yok. Sen abla tam Özlem sen çocuk ol kızım tekrardan. Sen çocuk ol he.
Hı, ha, oğlum.
<laughs>
Ay.
Hadi biz sizi dolandırsaydık çok mu hoş güzel olurdu.
Ha. <laughs>
He? Dolandırmadan bak tamam siz mobilya parası göndermeyin.
Olmazdı tabii ki de.
Genç odası parası göndermeyin. Siz bir helalle bir beş bin lira ateşleyin barışam.
Bir de sen şimdi muhtar da değilsin, aday da değilsindir Orhan o zaman.
Bende şey var abla. Bak bu var, bu var.
Bakayım.
Wow. Bunlar fakir değilmiş abla.
Bu Firavun mu var?
Bunlar zenginmiş.
Bunlar muhtar ne yaptın sen?
Ee,
Evi barkı sattın, Firavun'a mı yatırdın?
yok yok abla.
Karı seni bundan mı bıraktı oğlum?
Abla ben bir şey diyeyim mi? Sen güzel bir ablaya benziyorsun. Bak ben YouTuber'ım tamam mı? Biz Özlem'le baba kız troll yapıyoruz. Böyle kayıt alıyoruz.
Aha.
Video falan çekiyoruz.
Bizi videoyu almadın değil mi inşallah?
İnşallah düzgün konuş.
Aldık aldık.
Yo ben size video aldım aldım.
Ciddi olamaz.
Ee, vallahi kayıttaydım.
Orhan şu anda da şoktayım ha.
Süzgünlüğü müzgünlüğü boş verdi abla. Siz, biz şimdi... <laughs>
Bana dayı oğlu falan dedi diyecek. <laughs> Hep bu sesimden başım belaya gidiyor Orhan ya.
Ee, vallahi hakkını helal et. Sen güzel bir ablasın. Orhan ama sen var ya yemek odası takımını ne bileyim mobilyayı falan göndermedin ya, benim çok zoruma gitti kardeşlik.
Helal olsun kardeşim. Ay.
Ya canın sağ olsun ya, ne olacak, göndeririz ya, ne olacak.
Orhan hangi şey? Orhan hangi YouTuber'sın hangisi?
Bak şey yaz, Soğancı Orhan yaz.
Hani hangi şey kanal?
Soğancı Orhan yaz çıkar.
Soğancı Orhan.
He he. Orada.
Muhtar Orhan yazdı. Şimdi sen YouTuber mı çıktın Orhan? Bir dakika.
He, Soğancı Orhan yaz. P U B G YouTuber yaz. Pavyoncu Orhan yaz, ben hep çıkarım.
Hmm.
Wow. <laughs>
Vay. Vay. Neyse kardeşim hayırlısı olsun. İnşallah bir şeyimiz olmamıştır da yani yaşımız da gerçek, adımız da gerçek bilesin ha.
Vallahi abla olduysa bizim bir hatamız olduysa affola.
Ama güzeldi yani Özlem de güzeldi.
Vallahi.
elli yaşında rezil olacak kadar bir durum aşağıda gelişmedi değil mi Orhan?
Yok
Yok abla sen
<laughs> Allah.
yok, çok iyiydiniz.
sen çok düzgün bir ablaydın. Sen herhalde beş tane torunun morunun vardı dedin değil mi abla? Harbiden gerçek mi?
Ee, benim beş var var Orhan, benim üç tane oğlandan var, dördüncü yolda bir tane de kızı evlendirdim. Daha üç yıllık evli, bir tane de ondan var.
Ben sana valla daha önce dediğimin sözümün arkasındayım.
Ben de buralarda işte
Senin ne işin var elli yaşında oyunda? Git. Yaşlıların hacca gidiyor.
<laughs> oğlum torunlarla torunlara şey kasıyorum ben. İşte oyun kasıyorum.
Ne rahat mı?
Yarın bugün miras bırakacağım.
<laughs> Aa, aa.
<laughs> Yarın bugün miras bırakacağım Orhan.
Ablamın mirası da P U B G'dir.
Ulan babaannesinden bir tane altı seviye firavunlu hesap.
Bak herkesin babaannesi pati gören. Diyorum o kadar şey olmasa da böyle R P'li güzel böyle kasılmış emek yani.
Hmm. Abla ben sana arkadaş isteği gönderdim.
Ama de, onlar öyle.
Vallahi bir tane arkadaş isteğim var Orhan.
Ay vallahi ama.
Sana gönderemiyorum. Hani gönderdiğin zaman kabul edilmez bile kardeşlik. Hakkını helal et.
Ay teşekkür ederim
Canın sağ olsun ya. Sorun değil.
Ya
Orhan.
biz müsaadenizi istiyoruz.
Ben müsaade senin kardeşim her zaman hayırlı.
<laughs>
<laughs>
Allah'a emanet
Allah'a
İnşallah bakayım
olun.
emanet.
izleyeceğim.
Sağ ol, siz de Allah'a emanet olun.
Hadi Özlemciğim görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Oyun için teşekkür ederim.
Ya vallahi ben çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Ailemize hoş geldin kardeşim.